Evrenin %85'ini oluşturan gizemli bir madde. Ne ışık yayar ne görünür ama oradadır. Karanlık madde. Ve şimdi yepyeni bir teori bu görünmeyen varlığın nasıl ortaya çıktığını açıklayabilir. Üstelik cevap ışık hızında geçmişte saklı olabilir. Yaklaşık 13,7 milyar yıl önce evren bir diş aralığına sığabilecek kadar sıkışıktı ve bu yoğunlukta kütlesiz parçacıklar ışık hızında çarpışıyor, kuantum mekaniğinin kaotik dansını sergiliyordu. İşte bu karmaşanın ortasında iki Amerikalı fizikçi bir soru sordu. Ya karanlık madde soğuk ve ağır değil de ışık kadar hızlı ama zamanla donmuş parçacıklardan oluşuyorsa? Dartmouth College'dan Guanming Liang ve Robert Caldwell, kuantum fiziğinin derinliklerinden süzülen bu parçacıkların tıpkı süper iletkenlerde birleşen elektronlar gibi çiftler oluşturduğunu öne sürüyor. Bu birleşmeler yüksek enerjiyi bırakıyor ve evrenin içinde görünmeyen ama hissedilen bir kütle doğuyor. Sanki bir gök gürültüsü bir anda doluya dönüşüyor. Bu teori çılgınca olabilir. Ama işin heyecan verici kısmı şu, test edilebilir. Çünkü bu parçacıkların dönüşümü evrenin ilk anlarından kalan kozmik mikrodalga arka planda iz bırakmalı. Ve eğer bu izler gerçekten varsa karanlık maddenin en azından bir kısmının kaynağı artık elimizde olabilir. Karanlık madde. Belki de sandığımızdan çok daha tanıdık. Bir zamanlar ışık kadar hızlıydı ve şimdi sessizce galaksileri ayakta tutuyor. Yeni bir teori, yeni bir bakış. Belki de evrenin en büyük sırrına bir adım daha yakınız. Karanlık madde hala karanlık ama artık biraz daha anlaşılır. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.